Evet sevgili izleyenler, işte tüm dünyada gözler Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in görüşmesindeydi. Soçi'deki o kritik görüşme öncesi kameraların karşısına geçen iki lider enerji, tahıl koridoru ve terörle mücadeleyle ilgili çarpıcı mesajlar verdiler.
Bugün tabii dünyanın gözü Soçi'de. Acaba Soçi'de ne görüştüler, ne yaptılar? Burayı takip ediyorlar.
Tüm dünyada gözler bugün Erdoğan-Putin zirvesindeydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rus Devlet Başkanı Putin'le Soçi'de bir araya geldi.
Heyetlerimizin Türkiye'de yaptıkları görüşmelerde verimli geçti. Siyasi, ekonomik, ticari tüm bu alanlarda birçok konuları ele aldılar ve şimdi de bizim bu konulardan sonra buna bir adeta nokta koymamız, inanıyorum ki Türkiye-Rusya ilişkilerinde çok farklı bir sayfayı da açacaktır.
İki lider kritik görüşme öncesinde kameraların karşısındaydı. İlk sözü Putin aldı. Avrupa Rusya'dan kesintisiz doğalgaz akışı nedeniyle Türkiye'ye minnettar olmalıdır dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın süreçte çok önemli bir rol oynadığını söyledi. Görüşmenin en kritik gündem maddesi Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinde düzenlemeyi planladığı olası askeri operasyondu.
Suriye'deki gelişmeleri de bu vesileyle özellikle ele almamız inanıyorum ki bölgeye ayrıca bir rahatlama getirecektir. Terörle mücadelede dayanışmamız büyük önem arz ediyor. Ve bu konuyla ilgili olarak da atacağımız adımlar, yapacağımız görüşmelerle inanıyorum ki bir güç kazanacaktır.
Soçi buluşmasında Türkiye'nin çabalarıyla uygulamaya geçirilen Tahıl Koridoru Anlaşması'nın işleyişi de masaya yatırılacak.
Gerek enerjide, gerek son bu Karadeniz hattının tarımda, tahılda buradan atılan adımlar, turizmde yapılan görüşmeler, ulaşımla ilgili olarak atılan adımlar ki bütün bunlarla beraber bugün başa baş ikili bu görüşmeyi yapmak suretiyle Türkiye, Rusya'nın bölgede oynadığı rolü ortaya koyması bakımından çok önemli.
Cumhurbaşkanı Erdoğan sözleşme feshiyle gündeme gelen Akkuyu Nükleer Enerji Santrali'nin zamanında bitirilmesinin önemine de işaret etti.
Akkuyu konusu büyük önem arz ediyor. Enerji alanında Akkuyu konusunu bugün sizlerle bir noktaya getirmemiz, onu belli bir yerde gerçekten değerlendirerek karara bağlamamız Akkuyu'daki süreci ertelemeye fırsat vermeyecektir. Çünkü belirlenen takvimin işlemesi ve Akkuyu'nun belirlenen zamanda bitirilmesi çok çok büyük önem arz ediyor.
Görüşmede Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ukrayna ile kalıcı ateşkesin sağlanması için Türkiye'nin üzerine düşeni yapmaya hazır olduğunu bir kez daha mevkidaşı Putin'e iletecek.